Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı gelişmelerle karşınızdayız. Bakan Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef iki yüz yetmiş dört kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Korona sebebiyle maalesef yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz yetmiş dört can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden iki yüz yetmiş dört kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı yirmi üç bin altı yüz otuz sekiz. Maalesef acı olaraktan vefat sayımız iki yüz yetmiş dört. İyileşen hasta sayısı olaraktan önemli bir bilgiye yer verildi ve otuz dört bin dört yüz iki kişinin iyileştiği açıklandı yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Ama maalesef vaka sayıları, vefat sayıları ciddi seyrini sürdürmekte. Bundan dolayı lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.